Ve sonrasında sporun gelişimiyle ilgili bazı çabalar ve en sonunda bir otomobil tasarlayarak hem dünyada hem de Türkiye'de otomobil sporunun tabana yayılmasıyla ilgili biraz daha bir çabada bulunmak istedim ben.
Harikulade.
Türkiye'de otomobil sporunu Anadolu'ya götürmek istedim.
Peki <laughs> burada olanlar var. Buradayım diye bağırıyorlar. Pekala. Çaylar mı geldi Adem? Biraz geç oldu ama olsun. Tamam. Gel Ademciğim gel. Çaylarımız geldi. Çayımızı içerken bir taraftan da şey sormak istiyorum. Bu şimdi Türkiye'de başlayan bir organizasyon ama zannediyorum sizin kararlılığınızı gözlerinizden okuyorum ve içinizdeki o heyecanı da görüyorum bir taraftan. Bu durum bundan sonra Formula 1 yarışları gibi bütün dünyaya uzanacak mı? Yani Avrupa'da, sadece Anadolu'da çok güzel bir fikir bu yalnız. Bunu bir söyleyeyim öncelikle.
Teşekkür ederim.